Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir bulmaca yine karşınızdayız. Yine SKEWB ailesinden SKEWB Ultimate diye geçen bir bulmaca. SKEWB'la aynı aslında, çözüm aynı. Sadece kesimler biraz farklı, dizayn birazcık farklı ama çözüm mantığı yine aynı. Şunu taban olarak kabul edeceğiz. Şu şekilde tutacağız. Yani şöyle değil, bakın şu şekilde. Şu da tepe noktası. Şunlar da bizim yine yan parçalarımız olarak kabul edeceğiz. Şunlar da köşe parçaları zaten. Çözümü gayet güzel. Herkese önerebileceğim bir bulmaca. Şimdi bulmacamızı hemen karıştıralım. Çözümlere başlayalım. Evet arkadaşlar, bulmacamızı karıştırdık. Şimdi hemen çözüme başlayalım. Bunda ilk yapacağımız işlem tabanı bir tanesini oluşturmak. Yani mesela buraya diyeceğiz ki taban. Bu tabansa eğer bunları yapacağız. Bunu aşağıya tutup ondan sonra da bir daha aynı bildiğimiz küp gibi bunu buraya, bunu buraya, bu şekilde yapa yapa bütün dört parçayı da halletmeye çalışacağız. Tepede zaten şu parça gelecek. Şimdi mavi beyaz tarafını halletmeye çalışalım. Yani şu hani köşe olarak adlandıracak olursak köşeleri hemen yapmaya çalışalım. Şimdi burası beyaz. Şu parça ya şuraya şuraya gelecek. Önemli olan tabi buradaki renklere göre ayarlayabilmek bunu da. Hemen yapalım. Ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılır. Bakın şimdi şöyle getirdim. Yönü değişik geldi. Ama yönünü ben düzeltsem acaba olur mu? Evet olur. Çünkü buradaki renkle buradaki renk aynı. Hemen düzeltelim. Evet. Yani şunu demek istiyorum. Şu renkle şu rengin aynı olmasına dikkat edin. Diğer beyaz burada. Onu da buraya alacağım. Şöyle yani. Ne yapmam gerekiyor? Bunu da yine çevirmem gerekiyor. Hemen şöyle çevirdim. Bir daha çevireyim. Evet. Bu köşeyle bu köşeyi hallettik. Şimdi mavi taraflarındaki köşeleri halledelim. Bakın bir tanesi bu. Yönü ters. Hemen yönünü düzeltmeye çalışalım ama buna dikkat edin. Şimdi bakın bunu buraya getireceğim. Yönünü düzelteceğim. Bu sefer bu da ileriye doğru gidecek. Bunu tekrar geri getirdiğim zaman bunu da eski haline geri getirmem gerekiyor. Yapalım. Bakın attım ileri. Çevirdim. Çevirdiğim zaman buraya dikkat ettim. Bu da buraya gitti. Şimdi bunu ben buraya geri getirdim. Daha da olmadı ama bunu da tekrardan böyle geri getirmem gerekiyor. Şimdi bir daha yapacağım. Bir daha döndüreceğim. Bakın. Yaptım. Döndürdüm. Geri aldım. Bunu da buradan geri aldım. Şurası zaten yapıldı. Şimdi burasını yaptık. Buraya da bulalım. Onu da hemen yapalım. Bakın o da şurada.
Hemen şöyle getirdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu da yönü ters geldi. Şimdi bunu düzeltelim. Bunu da aşağıdan düzelteceğiz. Şöyle aşağıya indirdim. Bu sefer burası bozulacak. Yani bozulacak derken ileri gidecek. Onu geri getirmeyi unutmayın. Demek istediğim o. Bakın bu şekilde. Ne yaptık? Tabana ait olan köşeleri hallettik. Şimdi bunu yani şu şekilde düşüneceğiz. Böyle değil. Bakın böyle düşüneceğiz. Ve buradaki parçaları artık yani yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarı şeklinde getire getire bu dört tane parçayı halledeceğiz. Şimdi bakın şunlara dikkat edin. Yani şu parça, şu parça, burası ve burası. Bu zaten üstte olacak. Şimdi şu parça nerede ona bakalım. Yani nereye gelmesi gerekiyor? Şurası mavi bakın. Şuraya gelecek demek ki o parça. Yani şunu benim buraya almam gerekiyor. Peki nasıl alacağım? Şimdi zaten bunda tek algoritma var. Onu biliyoruz. Aşağı aşağı yukarı yukarı. Peki düz mü ters mi? Bunlar da bazen önemli olabiliyor. Düz dediğimiz şu. Bakın. Şöyle yaptığım zaman bu şekilde gelmesi gerektiğini anlayın. Yani bu düz bir getiriştir. Şöyle yaparsam dikkatli bakın. Yani mavi tepede kaldı bakın. Bu ters bir geliştir. Böyle yapmayacağız. Düz getiriyorum yani. Aşağı, aşağı. Yukarı, yukarı. Dikkatli bakın. Şurası bizim taban. Şu parça, şuraları baz alabilirsiniz. Bu renkte bu renk tuttu mu? Evet. Bunlara tuttu. Yani ben tepedeki parçayı buraya aldım. Şimdi tepede ne var? Şu renkli parça var. Şimdi bunu ben nereye alacağıma bakmaya çalışıyorum. Şu renge dikkatli bakın. Bu renkle şu renk aynı. Yani şöyle yapmam gerekiyor bakın. Şöyle tutturdum aşağı. Aşağı, yukarı, yukarı. Evet, o parçayı da yukarıya aldık. Şimdi burası, hayır, burası bunun yeri değil. Tepede burası, hani tepe noktası geldi ama bunun yeri burada olmadığı için benim tekrar bunu aşağı inip indirip bunu da tekrar yukarı almam gerekiyor. Hemen yapalım. Herhangi bir şekilde yapalım artık bunu. Şöyle aldık. Evet. Peki bu parça nerede? Bu parça da bakın şurası mor. Burası da mor. Demek ki şöyle. Bakın bu taraftan yapıyorum yani. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Böyle yapa yapa bütün bu dört tane parçayı halletmem gerekiyor. Şurası yeşil. Bakıyorum şu parça bakın. Şu parça.
Evet. Yani şunda aldanmayın arkadaşlar. Az önce ben bunu buraya indirdim. Tekrardan bu bozuldu. Evet, bozulur. Bunu yapa yapa bu 4 tane parçayı yerine getirirken sürekli bunlar da yapmış olduğumuz şeyler bozulmaya başlayabilir. O problem değil. En sonunda bunlar hepsi yerine oturacaktır. Ama yönleri ters gelebilir. O ayrı bir şey. Onu da zaten açıklayacağız. Şimdi çünkü az önce bunu yapmıştık. Tekrardan bakın yaptık. Şimdi bu. Buna bakalım. Şurası beyaz. Demek ki burası olacak. Şöyle yani. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. O da tamam. Bak şimdi bu geldi yine. Şurada mavi. Bunu da az önce yapmıştık ama gene yapacağım. Dediğim gibi. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Evet. Şimdi tepe nokta gene buraya geldi. Şimdi hepsine bakacağız. Yani yan parçalar acaba oldu mu, olmadı mı? Evet. Parçamız burada ve doğru bir şekilde. Buraya bakalım. Parçamız evet burada ama ters bir şekilde gelmiş. Yani şuradaki mor burada. Ya bu ters. Buna bakalım. Bakın burası da düz. Yani parçamız tam yerinde. Buraya bakalım. Bu da ters. Yani bunun buraya gelmesi lazım. Kısacası iki yan parça ters, iki yan parça ise düz. Eğer bu şekilde geldiyse bizim bunu bize şu lazım. Ya 3 tane ters parça bir tane doğru parça olacak veya bunun tam tersi olacak. Yani 3 tane doğru bir tane ters. İkisinden biri. Şu da olabilir yalnız. Hani olasılıktan bahsediyoruz ya, hepsi tam denk gelmiş de olabilir. Ya da dördü de ters gelmiş olabilir. Yani 4 parça da ters gelme ihtimali var bu bulmacamızda. Şimdi bu bulmacamızı tekrarlayalım. Bizde şu anda 2 tane ters, 2 tane düz durum var. <clears throat> Şimdi ben şöyle yapayım. Tersin birini şöyle alacağım. Bakın ters burası. Burası düz. Burası da düz. Ben bunu buraya alıp tekrardan buraya alırsam, bu şekilde yaparsam eğer 3 tane ters bir tane düz parça elde etmiş olacağım. Ve ondan sonrasında daha kolay bir şekilde çözmeye başlayacağız. Yapıyorum. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Bakın tepeye çıkarttım. Tekrar yapıyorum. Şimdi düzeltiyorum yani. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Şimdi bunu düzelttim.
Bunun haricindekilerin hepsi tersleşti. Döndü yani. Bakın. Bu dönük. Yani bunun böyle olması lazımdı. Ters geldi. Bu da ters. Bu da ters. Şimdi ne yaptık biz? İki ters, iki düzü bir düz, üç ters haline getirdik. Bunu yaptıktan sonra da şöyle yapacağız arkadaşlar. Doğru olanı arkaya alacağım. Ters, ters ve önümüzdeki de ters olacak. Bu şekilde yapıp algoritmayı uygularsam bunların dördü de oturmuş olur. Hemen yapalım. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Tekrardan yapıyorum. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Evet. Şimdi dikkatli bakalım. Düz, düz. Şuraları baz alırsanız daha dikkat edersiniz. Anlarsınız daha doğrusu. Şöyle yapalım. Şöyle getirdim. Bakın. Düz. Buna bakalım. Bu da düz. Yani dört parçamız da düz. Burası da tamam. Şimdi şuradaki kenarlar kaldı. Şimdi bu kenarları da iki tane olasılık var aslında. Daha doğrusu üç olasılık var. Yani hepsi bitmiş şekilde de gelebilirdi. Hadi onu geçelim. Ya dört tane parça bu şekilde yönler değişmiştir ya da ikisi tam oturur, ikisi yön değiştirmiştir. <clears throat> Eğer ikisi yön değiştirmişse biz bunu dört yön değiştirmiş şekilde getirip çözmemiz gerekiyor. Şimdi bu zaten dört tanesi yön değiştirmiş şekilde geldi. Öteki olasılığı olmazsa yapmaya da çalışırız. Şimdi burada dört tanesi de yön değiştirmiş. Bize şu lazım. İki tanesi sağa doğru dönmüştür bunlardan. Şunlardan bahsediyorum. İki tanesi sola doğru dönmüştür. Bize ilk sağa doğru dönenin parçasını bulmamız gerekiyor ve oradan tutup algoritmayı uygulamamız gerekiyor. Şimdi bakın mesela şu parçadan başlayalım. Bu parça ne tarafa doğru dönmüş? Bakalım. Şöyle dönmüş bakın. Ters dönmüş. Yani saat yönünün tersine ya da sola doğru dönmüş. Buna bakalım. Bu da sola doğru dönmüş. Buna bakalım. Bakın. Bu şöyle dönmüş. Sağa doğru dönmüş yani. Şöyle. Bakın bu da sağa doğru dönmüş. Demek ki ilk sağa doğru dönen bu. Ben bu parçadan tutup algoritmayı uygularsam bizim bulmacamızın çözümü bitmiş olacak. Ve bu algoritmayı da 4 defa yapacağım. Şuradan tutup işleme başlıyorum arkadaşlar. Şöyle 1. Yani 1 dedim aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Bakın bu şöyle 1 oldu. Devam ediyorum.
Şöyle 2 oldu. Şöyle şimdi 3 oluyor. Bir daha yapıyorum ve bulmacamız çözülmüş oluyor. Evet, şimdi bu olasılıkların haricindeki olasılıklara da bakmaya çalışacağız. Şimdi hani demiştim ya ben şu parçalardan başlayalım mesela. Şimdi bu parçalardan iki tanesi yerine geldiydi, iki tanesi de ters geldiydi. Biz ne yaptık? Bir tanesini düzeltip üçünü ters hale getirdik. Şimdi bir de bunun mesela şöylesi de olabilir. Yani bir tane ters gelebilir, üç tanesi düz gelebilir. O zaman ne yapacağız? Eğer onu şimdi o hale getirebilirsek ondan sonra onu da çözmenin nasıl olduğunu anlatmaya çalışalım. Şimdi o hale getirmeye çalışayım ben. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi şurası ters, şurası ters, şurası düz, şurası ters. Yani bir düz, üç ters var. Bir düz, bir düz, üç ters var. Şimdi biz şu hale getirmeye çalışalım onu da. Öyle daha iyi anlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi düz, düz, ters. Şimdi şöyle bakalım. Bakın. Şurası ters. Şurası düz. Şurası da düz. Şurası da ters. Evet. iki ters, iki düz. Şu şekilde geldi yalnız. Yani bu olasılıklar gelebilir. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Bizim amacımız yani 3 ters bir düze ulaşabilmek ya da bir ters 3 düze ulaşabilmek. Bunlardan birisine ulaştığımız takdirde çözümü rahat bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle yapalım.
Bakın. Şurası ters. Düz. Düz. Ters. İki tane yan yana ters var yani. Şimdi ben bunu bir aşağı indirdim. Tekrardan şöyle yaparsam, düz şekilde aşağı indirirsem, bakalım şimdi. Şimdi burası ters. Burası düz. Burası düz. Burası da düz. Şimdi bakın, dikkatli bakın. Şu düz. Burası da düz. Burası da düz. Burası ters. Yani iki tane düz var, bir tane ters var. Ters dediğim yani yönü ters. Şimdi bu şekilde gelirse, bu da başka bir gene işte şey ama olasılık ama yani benim bu olasılığa getirmem gerekiyor çözebilmem için. Eğer böyleyse tersi bu sefer arkada tutup yapacağım işlem şu olacak arkadaşlar. Bunu baştan buraya alacağım. Sonra bunu buraya götüreceğim. Buradan tekrar buraya alıp bunu tekrardan buraya alacağım. Yani böyle dörtlü bir işlem yapacağım. Ondan sonra bütün parçalar tamamlanmış olacak. Sadece köşeler kalacak yalnız. Hemen başlayalım. Bakın. Tepedekini aşağıya aldım. Şimdi 180 derece döndürdüm. Bunu buraya aldım. Şimdi bu parçayı buraya aldım ya. Bunu tekrardan düzgün bir şekilde buraya alıyorum. Şöyle. Tekrardan 180 derece döndürdüm. Şimdi bu parçayı buraya düzgün bir şekilde almaya çalışıyorum. Evet. Şimdi dört parçamız da düzgün hale gelmiştir. Bakalım. Şunlardan bahsediyoruz. Evet. Evet. Hepsi düz. Neresi geldi? Artık burası geldi. Bak çok da iyi denk geldi. Şimdi burada iki tane tam yerinde olan var. Yönü tam yani. Bunlar ise yönü bakın değişmiş. Şimdi ne yapacağım ben? Bu dört tanenin de yönünün değişik şekilde gelmesini getireceğim. Onu da şöyle yapacağız. Şimdi bu yönü değişmiş olanlar bir tanesi sağa doğru, bir tanesi sola doğru dönmüştür. Burada da sola doğru döneni bulmam gerekiyor. Yani saat yönünün tersine dönmüş olanı bulmam gerekiyor. Bakalım. Şu parça mesela, evet. Şöyle dönmüş bakın. Saat yönünün tersine dönmüş. Bu ise saat yönünde dönmüş. Sağa doğru dönmüş. Bana burası lazım. Buradan tutup işlem 4 defa işlem yaptığım zaman bu 4 tane köşe yönlerini değiştirmiş olacak.
Şöyle tutalım. Evet, uyguluyorum. 4 defa yapacağım arkadaşlar. Yani aşağı aşağı yukarı yukarı 1. Yapıyorum. 2 3 evet 4. Bunlar hiçbirisi bozulmadı. Biz şu anda köşelerdeyiz. Dikkatli bakın, köşeler yine hepsi yön değiştirdi. Bize ilk sağa doğru dönen parçayı bulup oradan tutup yine 4 tane algoritmayı yapmamız gerekiyor. Hemen onu da bulalım. Bakın şurası sağa doğru dönmüş. Şöyle dönmüş. Bu sola doğru dönmüş. Şu da sola doğru dönmüş. Evet, şu da sağa doğru dönmüş. Demek ki burası. Benim şu anda buradan tutmam gerekiyor. Buradan tutup 4 defa algoritmayı uyguladıktan sonra bir daha yine bulmacamız çözülmüş olacak. Yapalım. Şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle tuttuk. Alt taban burası. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Şöyle bir. Şöyle 2. Şöyle 3 ve 4 dedik mi bulmacamız çözülmüş oluyor arkadaşlar. Bulmacamız çok güzel, çok kaliteli. Herkese önerebileceğim bir bulmaca. Yine bu Skewb ailesinden bir bulmaca. Dikkat ettiğiniz sürece bunda zaten algoritma bir tane, bir tek algoritma ile biz bulmacamızı çözebiliyoruz. Önemli olan mantığınızı kullanmak ve neyin nereden tutulacağını çok iyi anlamak. Başka bulmaca çözümlerinde buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.